Merhabalar, kalkınma konusunda çalışmalar yürüten, özellikle köy ve kırın kalkınmasına yönelik çalışmalar yürüten veya bu alanda oldukça merakı olan bir uzman olarak bugün sizlere bir kitabı çok kısa özetlemek istiyorum. Şevket Süreyya Aydemir tarafından yazılan Toprak Uyanırsa başlıklı bu kitap dördüncü basım olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Remzi Kitabevi tarafından yayınlanmıştır. Kitap girişinde bir ibare yer alır ve şunu söyler. Bir an gelir ki depresyon artık tamdır. Yalnızlık, çaresizlik, hiçlik içinde artık insan tükendiğini hisseder. Fakat tükenmemiştir. Çünkü adına insan dediğimiz kutsal yaratık, Hakk'ın yaratıcısı, mucizesi ve Tanrı'ndan bir parçadır. İnsan kolay tükenmez diyerek insanın en dip durumdan tekrar nasıl daha yüksek bir noktaya çıkabileceğinin bir hikayesini sunar aslında. Bugün Öğretmenler Günü olması vesilesiyle bölgesel ve yerel kalkınmanın önemli aktörlerinden birisi olan tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum. Romana konu olan emekli öğretmen ise eski bir ilkokul öğretmenidir aslında. Ayrıca eğitim müfettişlikleri ve memurlukları da yapmıştır. Emekli öğretmenin kendisine bağlı olan oğlu ve kızını evlendirip hayatlarını kurduktan sonra çıkmış olduğu bir serüveni anlatır aslında bize. İnsanlar emekli olunca neyi düşünürse bu emekli öğretmenin de düşüncesi çocuklarını iş güç sahibi yapmak, mutlu olduklarını görmek ve biraz da yapabilirse kafa dinlemek. Gelin görün ki bu kalkınma sevdalısı emekli öğretmenimiz emeklilik sonrası gelen işsizliğin, gayesizliğin yıkıcılığı altında ezilivermiştir. Bunun bir sonucu olarak kendini değersiz hissetmeye başlamıştır. Hatta karısının bile kendisine sanki küçümseyerek baktığını sezinlemesi, canım biraz çıksan bile bir şeyler yapsan, herkesin bir işi var, bu işsizlikte halimiz ne olacak, hem bu geçim sıkıntısında ne yaparız der gibi halleriyle boğuşmaktadır. Hatta emeklilik sonrası eski iş yerine gittiğinde yaşadıkları kendisini çok fazla yormuştur. Nitekim bir gün eski iş yerini ziyarete gittiğinde kimsenin kendisini artık önemsememesi, ortalıkta bir sandalye bile bulunamamasından bahseder.
Bundan sonra eski çalıştığı dairelere hiç gitmemeye karar vermiş ve emeklilik sonrası öğretmenlik yapma kararını almış ve bu kararı uygulamaya sokmak için de büyük bir mücadelenin içerisine girmiştir. Atandığı yer ise Keltepe köyüdür. Şevket Süreyya, Ankara'nın Polatlı ilçesine bağlı Ekmeksiz Köyü bu romana konu etmiştir. Ekmeksiz Köyü nitelerken karşısında gördüğü köyü hiç sevmediğini, bu köyün ıssız, terk olunmuş bir halinin olduğunu, üzerine bir mezar kasveti çökmüş olduğunu belirterek köyün resmen ölmüş olduğunu belirtir. Ve şunu söylemiştir: Ankara'nın bu kadar yakınında, dünyadan bu kadar kopmuş, bu kadar ıssız bir köşeyi nasıl düşünebilirdim? Hem de adı Keltepe. Hatta köyün pis bir adının olduğunu, bunun da Keltepe olduğuydu. Ekmeksiz Köy ismi ise köyde istendiğinde bir ekmeğin bile bulunamamasıydı. Ve köyün ismini Keltepe yerine Ekmeksiz Köy olarak adlandırmaya başlamışlardır. Emekli öğretmenimiz köye ilk vardığında ilk tanıştığı kişilerden birisi köy muhtarı, bir diğeri ise köyün hafızı olmuştur. Ben çiftlikle ilgili temennilerinde şu lafları sarf eder. Mesela bizim Ekmeksiz köyün böyle düzenleyici ve sürükleyici bir devlet işletmesinden alacağı ne kadar çok şeyler olabilirdi. Bu çiftliğin kolu bizim Ekmeksiz köye ulaşsa, onun gücü bizim köyü kendi öncülük alanı içine alsa ve bu bizim köylü onun kapısında kendi malı gibi varabilse, tohumumuzu, gübremizi, toprak düzeltme, hendek açma, makinelerimizi, biçer döverlerimizi ve hepsiyle birlikte çiftliğin teknik üstünlüğünü uzun süreli, kısa süreli anlaşmalarla oradan köye aktarabilsek. Kısaca devlet kendi işletmesinde kapanmasa da bütün çevrede öncü ve teşkilatçı olsa, köy devletle birleşse nasıl olurdu? Ve köy öğretmeni Kaymakam Bey'e ve ilçedeki müdürlere bir yemekte köyde bir birlik kurulması fikrini açar. Ve bu fikir oradaki bulunanlar tarafından dışlanmaz. Nitekim çiftlik müdürü Ankara vekiline bunu açar.
Vekil, köyde birlik ile ilgili, canım müdür bey, sizi tanırım, hürmetim var. Ama ben de sizi orada ciddi işlerle uğraşıyorsunuz sanıyordum. Köyde birlik, möyde birlik, bunlar orta mektep temsilcilerine yakışır şeyler. Halbuki, tabii duydunuz, biz de büyük işlere meşgulüz. Vatan satında büyük ölçüde görülmemiş kalkınma vesaire diyerek oradan müdürü uğurlamıştır. Kitapta geçen ilginç hususlardan birisi de hocanın ilçede bulunan bir emekli albayla konuşmasında şu sözler çok etkileyici olmuştur. Hoca der ki, mesela şu yürüdüğümüz topraklar bundan iki bin beş yüz yıl önce Frigyalılarınındı. Şu arkamızdaki dağın ardında Gordion onların başkentiydi. Frigya'ya bir kral lazım oldu. Sabahları en erken kalkan, yani en çalışkan insan diye Gordias'ı seçtiler. Kral olarak. Basit bir köylüydü ama Gordias'ın yetki ve hareket imkanı boldu. Ondan sonra buraları dünya yüzünde tarımın, sanatın ve refahın cenneti oldu. Şu bizim buralar mı ha diye sordu. Evet, buraları. Mesela bu Polatlı toprakları ormanların, çayırın, yeşilliğin, musiki ve sanatın cennetiydi. Ama niçin yirmi beş yüz, yirmi beş yüz yıl öncesinden misal olmalı diye sordu. Köy öğretmeni köylüleri ilçe tarım müdürlüğündeki ziraat mühendisi Ayhan Bey'i, ilçedeki albayı, kaymakamı kalkınma davası için harekete geçirmişti. Öğretmenin etrafında çalışan köyün kalkınması için ne tür planlama yapılması gerektiğini tartışıyorlardı. Kaymakam gençlerden çok etkilenmişti ve öğretmene yanaşıp, hocam bu çocuklar neredeydiler, nereden çıktılar, ne vakit yetiştiler diye sorar. Hoca ise cevaben, bu çocuklar daima buralardaydı albayım der. Ama biz onları görmüyorduk. Daima vardılar ve her yerde de vardılar. Ama biz varız ya, hani şu sen, ben ve bizim neslimiz ve bizim neslimizin acayip gelenekleri var ya diye devam edelim. İşte biz onları okutuyoruz. İçeri ve dışarıda üstün bilgilerle yetiştiririz. Sonra onlar birer birer yetişip de işte artık hazırız, emrinizdeyiz. İşler gösterin yapalım, halkın hakkını ödeyelim, ona faydalı olalım dediler mi? Biz hemen bir takım tılsımlar, Afsunlarla onları bürolara, masalara öyle bağlarız ki üstünden birkaç yıl geçmeden bu genç insanlar bu büroların havasından barem dedikodularıyla siyasi lavazanlıktan başka ellerinden bir şey gelmeyen müstehaseler haline gelirler. İşte hikaye budur kısaca. Tam bu konu üzerinde Atatürk'le ilgili bir ilginç anekdota da yer verilmiştir. Hikaye şöyledir. Atatürk bir gün adamsızlıktan şikayet ediyormuş. Dinleyenlerden, dinleyenlerden kamil bir insan, paşam demiş, ben İttihat ve Terakki devrinde bu sözleri Sadrazam Talat Paşa'dan da, Harbiye Nazırı Enver Paşa'dan da çok dinledim. Onlar da adamsızlıktan şikayet ederlerdi. O zaman siz vardınız ama size imkan vermiyorlardı. Şimdi de kim bilir ne kadar insanlar vardır ki imkan arıyorlardır. Köy öğretmenimiz köyü kalkınmada başarılı olmuş. Sonunda köy ekonomik, sosyal ve kültürel anlamda çok daha ileri düzeylere taşınmıştır. Burada da bir öğretmenin köyün kalkınmasında oynadığı role aslında atıfta bulunulmuştur. Bunun yanı sıra bir öğretmenin ilçedeki aktörleri kendi etrafında toplayarak bunların birlikte çalışma kabiliyetlerini artırdığı da aslında altı çizilen konulardan birisini oluşturmuştur. Sözlerimi bitirirken Şevket Süreyya Aydemir'in şu sözleriyle noktalamak istiyorum. Sakarya boylarındaydım. O zaman buralar sazlık, sıtmalık bir bataklıktı. O gün Sakarya'nın doğu kıyısında Gordiyum'u en az üç bin yıllık bir tarih kalıntısını dolaşıyordum. Bu kalıntıların burçlarından, teraslarından vaktiyle baştan başa bir orman deryası olan fakat şimdi hiçbir yeşillik vermeyen ovaları, sırtları, dağları seyrediyordum. Halbuki bu kalenin kurucusu Gordias'la onun devletini yaşatanlar yüzyıllar ve yüzyıllarca koştukları hayvanlar, işledikleri tarımı, suyu, ormanı kutsallaştırmışlardı. Sapanlarına koştukları çift hayvanların boyunduruğunu tapınaklarına en kutsal armağan diye asmışlardı. Sanatı ve musikiyi bir din haline getirmişlerdi.